Taşıma ruhsatına tabi midir bilemem. En uzak mesafeden vuruyor o gözlerin. Tedbirsizce davranıp menziline girdikçe hançeri bir hamleyle yarıyor o gözlerin. Aşkın kanunlarının hükmü ise bileyim. Emir erin olayım, eşiğine geleyim. Bir kalbim var ey Ceyda, tam yarıya böleyim. Tapusunu yekpare arıyor o gözlerin. Selahiyet yetkini haktan alıp hallandın. Gönlümdeki otağa hamak kurdun, sallandın. Kim bilir hangi çağda çağlayken ballandın. Mitolojik nefaset karıyor o gözlerin. Hakikat mı, hayal mi? Coğrafyanda yitmişim. Direneceğim lakin direnirken bitmişim. Mecnun'un rahlesinde Leyli izi gütmüşüm. Gönlünün adresini veriyor o gözlerin. Gönlümün adresini görüyor o gözlerin. Görüyor o gözlerin. Ah o gözler, ah o gözler.